Çok güzel kokuyor. Bakalım yeterince tatlı olmuş mu?
Ne yapıyorsun anne?
Ha?
Neden tencereden yiyorsun?
Ben...
Anne, anneciğim, üzgünüm ama ben şöyle düşünmüştüm. Yani düşünmüştüm ki bu evde ilk defa bir şey pişirdiğin için bunu önce adak olarak sunmalıyız. Eğer yeseydin öyle sunamazdık. Yani biz senin ladularını hep yiyoruz. En azından misafirlere de yemeleri için bir şans verelim. Onlar da yesin. Misafirler gelip de bunları yediğinde öyle bayılacaklardır ki senden tarifini isteyeceklerdir. Bak lafa daldım, neredeyse unutuyordum. Sen otur, otur. Sana çok güzel yiyecekler getirdim. Yediğinde çok mutlu olacaksın. Al anneciğim, ye bunları. Aa! Anne! Aa, anne, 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 çorba üstüne döküldü ama nasıl döküldü hiç anlamadım, özür dilerim.
Aa, sorun değil, sorun değil. Peki benim, benim bavulum nerede? Alayım da üstümü değişeyim.
Ben hemen bavulunu getiririm anne. Sen otur ve yemeğini ye. He?
Tamam. Şada bunu bir hevesle getirmişti. Sabahtan beri de hiçbir şey yemedim. Hı.
Sen zamanında Thapki'yi bu evden atmıştın değil mi? İşte bak. Şimdi de sen kendi evinden atıldın. Ama arada fark var. Çünkü Thapki'ninki bir sınavdı. Ama seninki bir ceza.
Thapki. Alo kızım.
Anne.
Nasılsın kızım?
Anne asıl sen söyle. Sen nasılsın?
Thapki. Kızım sen beni affet kızım.
Ne oldu anne? Ne demek istiyorsun? Neden b- benden özür diliyorsun?
Ben sana çok eziyet ettim Thapki. Seni evden attım, ahırda yaşamak zorunda bıraktım. Benim yüzümden çok acı çektin. Ama senin ne büyük bir kalbin var kızım. Sen beni affettin.
Anne şimdi bunları neden düşünüyorsun? Söyle bana, o- o- orada her şey yolunda mı?
Ha, evet evet yolunda.
Ama bana hiç orada mutluymuşsun gibi gelmiyor. Anne bak, sorun her neyse ne olduysa lütfen s- s- saklama, bana söyle. Lütfen benden bir şey saklama. Bir telefonunla ben he- hemen oraya gelirim anne. S- söyle şimdi. Senin ne, ne- neyin var? Ne oldu anne?
Kızım sen beni dinle. Ben sana çok acı çektirdim değil mi? Şimdi Tanrı'ya her gün ama her gün dua ediyorum ki mutlu ol diye. Çok mutlu ol.
Anne ne, neden sesin ağlıyor gibi?
Ah, ben ağlamıyorum canım. Yalnız oturuyordum ve geçmişi hatırladım. Yani duygulandım biraz. Çok duygulandım. Şada bana burada çok iyi bakıyor canım. Gerçekten çok iyi bakıyor.
Tamam anne, kendine iyi bak. Görüşürüz.